Salud. <laughs> What's your problem?
Herkese selamlar. Şu an saat on iki buçuk civarı. Yaklaşık bir saat sonrasında Machu Picchu'ya doğru yola çıkacağız. Bu yol biraz zorlu geçecek ikimiz adına da. Ama dünyanın yedi harikasından birini görecek olacağımız için çok heyecanlıyım. Sadece şu an biraz uykusuzum. Şimdi eşyalarımızı toparlıyoruz. Otel sahibiyle ufak bir anlaşma yaptık. Kadın dedi ki sizin odanızı kimseye vermeyeceğime söz veremem. Ama isterseniz eşyalarınızı toparlayın. Odanıza biri gelirse ben eşyalarınızı güvenli bir alana alabilirim dedi. Ben de tamam dedim, sorun yok dedim. Böylece bizim normalde rezervasyonumuz olan günden bir günü off sayacak kadın ve bir gün biz fazladan kalmış olarak varsayabiliriz kendimizi. Şimdi sabaha karşı üç aracımız geldi bizi almaya. İnanılmaz soğuk hava, tahmin ediyorum altı sekiz derece arası. Bir de rakım çok yüksek diye nefes almak biliyorsunuz ki çok zor. Bildiğin Samsun Atakum dolmuş hatlarından hallice bir dolmuşa bineceğiz. İçi acaba nasıl diye ben de merak ediyorum. Bakalım, çok soğuk ama.
Cusco'da kaldığımız otel, otelin önüne kadar gelen şu otobüsümsü dolmuşla, daha doğrusu biz otobüs bekliyorduk ama kesinlikle bir otobüs değil. Tamamıyla lüks Cusco ayarında bir <laughs> dolmuş. <laughs> Lüks ama böyle X'le yani asla lüks olmayan bir araç. Yaklaşık üç saattir Cusco'dan buraya kadar geldik. Şu an nerede olduğumuzu da bilmiyoruz. Çünkü burada herkes sadece İspanyolca konuşuyor. Aşırı derecede rahatsız koltuklar, çok fazla sallanıyordu araç. Akabinde ne uyuyabildik, ne oturabildik, ne bir şey yapabildik. Gerçekten çok zordu. İnanılmaz derecede üşüdük ayrıca aracın içinde. Hava değişimi, rakım değişimi bizi gerçekten çok olumsuz etkiledi ve mahvetti. Şu anda ikimiz de aptal gibiyiz. Bir an önce bu yolculuk bitsin diye bekliyoruz ama <laughs> sadece yarılamışız, az önce sorduk. Bir üç saat daha bu şekilde gideceğiz. Yine tekrar güzel haberlerle sizlerle birlikteyiz. Zaten sıkıntılı geçen yolculuğa bir sıkıntı daha eklendi diyebilirim. En son mola verdiğimiz yerden bir, bir buçuk saat sonra buraya geldik. Burada da heyelan varmış şu gördüğünüz kısımlarda. Az önce hatta topraklar parçalanırken ve yere düşerken de bizzat ben gördüm. O nedenle de yol çalışması gibi ve benzeri bir şey yapılıyor. Tam ne olduğunu anlayamadık. Aslında bir şeyin de yapıldığını görmüyorum ben en azından burada. Ama iki saat kadar beklememiz gerektiği söylendi. Sanırım bir saatini devirdik. Az önce turu yöneten kişiye sorduk daha ne kadar beklememiz gerekiyor diye. kırk dakika olduğunu söyledi ama pek inandırıcı gelmiyor bana açıkçası.
Şimdi Hidroelectrica, yani şehrin ismini bir türlü doğru söyleyemiyorum ama oraya geldik. Burada bazı gelen turistler yemek servisleriyle birlikte satın almışlar. Yolculuk çok zordu. Yolculuğun belirli kısımlarında kesintiler oldu. Bir de koltuklar falan hiç rahat değildi. Yolculuğumuzun bu kısmında iki üç saatlik bir yürüyüşümüz olacak. Ardından Machu Picchu'nun hemen eteklerinde olan bir yere varmış olacağız.
Az önce araçtan indik. Şimdi de Machu Picchu yoluna doğru ilerliyoruz. Ama e, cash paramız olmadığı için birçok problemle karşı karşıya kaldık. En basitinden suyumuz bitmişti. Buradaki e, bizi bıraktıkları restoranda kredi kartı geçmediği için tabii ki de ödeme yapamadık. <laughs> Geri dönüşte ödeyeceğimize dair söz verdik ve pasaportumuzun fotoğrafını çektiler bu nedenle. Uzun bir yürüyüş yolu bizi bekliyor. Gerçekten otobüste çok sarsıldık. Yalan değil. Yarım yarım biraz uyuduk. Şimdi daha iyiyiz. En azından uykumuz yok, baş ağrımız yok. Şurada da on nokta üç kilometre sonra ulaşabileceğimiz yazıyor. Mahsur kaldığımız alanda beklerken bir Türk'le karşılaştık.
Merhabalar. <laughs>
Ee, Anıl bayağı böyle rahat bir şekilde konuşuyordu. Sağa sola küfürler, küfürler saçıyordu. <laughs> WhatsApp'ta konuşuyordu.
Gayet güzel küfürler.
<laughs> Cemal yanımıza yaklaşarak siz Türkiye'den mi geldiniz acaba diye sordu. Siz küfür ettiniz galiba, emin olamadım ama <laughs> yine de emin olmak için soruyorum dedi.
Ha. <laughs> Yani hiç beklemediğim yerde, hiç beklemediğim anda küfürleri duydum, dedim aha tamam.
<laughs>
<laughs>
Adres doğru. Çok ilginçtir ki ilerledikçe otel ve kamping alanlarına ulaşıyoruz. Demek ki yolun tamamını tek seferde kat etmek istemeyen insanlar arada pause verip burada dinlenip kalıyorlar. Ki bence çok mantıklı bir hamle olur. Ama biz direkt olarak gidiyoruz çünkü otel rezervasyonumuz var. Yürüdükçe yol daha ağır ve daha uzun gelmeye başlıyor ama yol esnasında gördüğümüz güzellikler de bizi <laughs> teselli ediyor tabii. Bilhassa şu kısım. Az önceden beri sesini duyuyorduk şelalenin ama görüntüsüne bir türlü ulaşamamıştık. E şimdi görebilmemize nasip oldu.
Nasip oldu.
Gerçekten çok güzel.
Nasip oldu. Panter içindeyiz.
Öldük.
Gel, çok soğuk.
Çok mu soğuk?
Aha gel.
Ah. on kilometrenin dokuzunu tamamladık. Şimdi daha iyiyiz. Ama artık vücut es vermeye başladı. Bir de yarın bu kadar daha yürüyeceğiz. Bir de Machu Picchu'ya inip çıkacağız.
Bunları hiç saymadık.
Aynen.
Uzun saatlerin ardından sonunda şehre geldik. Şu gördüğünüz alan e, şehir merkezi olarak geçiyor. E, biraz daha yaklaştığımızda otelimiz neredeymiş diye bakacağız. Ama şu an yorgunluktan öldük. E, şimdi odamıza geldik. Sonunda. <laughs> O kadar yürüdükten sonra gerçekten buna ihtiyacımız vardı. Güzel, şirin bir otel odası gerçekten.
Diğer otel odasıyla arasında uçurum var.
Yani ama <laughs> yine de beğendim Machu Picchu şartlarında. Ee, gerçekten çok güzel bir manzarası var ayrıca.
Şimdi arkadaşlarımız geldi. Birlikte güzel bir yemek sofrası hazırlayacağız. Siparişleri verdik ama fiyatlar tam anlamıyla öldürüyor. Ee, bundan sonrasındaki aşamamızda büyük ihtimalle e, alkol içmeye bir yerlere geçeceğiz.
Dass die Preise schon sehr exorbitant sind.
Ee, şimdi tek tek göstereyim. Bu çocuk Türk. Ne haber lan Türk?
Merhaba. Her şey iyi.
T- Bu kız Alman. Bu kız Brezilyalı. Bu çocuk da Brezilyalı. Hepinize merhabalar. Guys, salute!
Salut. Salut.
Herkese günaydın. Şu an sabah beş civarı, dört kırk beşte kalktık. Çantalarımızı hazırladık. Yavaştan şimdi odadan ayrılacağız. Tüm eşyalarımız yine hazır. Bu çantalarla Machu Picchu'ya tırmanacağız yaklaşık altı kilometre. Herkes şimdi Machu Picchu'ya doğru yola çıkıyor ama biz arkadaşımızla birlikte yürüyerek gideceğiz. Good morning my sunshine.
Ready for Machu Picchu?
Hadi go.
Shall we get a coffee?
Do you want coffee? Yeah, this is very good idea.
Yeah, it's okay.
Kahve içelim abi, yes. Ya abi sabahın köründe diyorum ki post, maş- post makinen var mı? Yani ödemeyi e, kahve için ve kruvasanlar için kredi kartıyla yapabiliyor muyuz? Var diyor. Tamam eyvallah, varsa ona göre çek. Çekmedi yani, yarım saat zorluk çıkarttı bize. Ondan sonrasında da yanımızdaki arkadaş Birit sağ olsun bizim için ödeme yaptı. Ama yani gerek yok. Ben niye şimdi Birit için ödeme yaptırayım ki? Yeni bir dostluk kurmuşuz burada, yeni arkadaşım olmuş. Yani garip ama neyse, enerjimizi düşürmüyorum. Çünkü gideceğimiz yer beni fazlasıyla heyecanlandırıyor şu anda. Machu Picchu!
Şimdi tırmanmaya başladık. Yaklaşık iki iki buçuk kilometre boyunca bu şekilde tırmanış sürdüreceğiz. Birit bizimle.
Hello.
Hatice burada.
<laughs> I, I don't want walking.
Şimdi buradan tırmanacağız. Normalde otobüs bu yolu kullanırken yürüme rotası biraz daha kısa ve daha zor. Bu merdivenlerden şimdi tırmanacağız. Sonunda Machu Picchu'ya çıkmayı başardık. Pasaport kontrolünden geçtik. Gördüğümüz manzara inanılmaz. Şehre geldik. İnanamıyorum. Bu insanlar burayı nasıl inşa etmiş? Bu gerçekten bana beynimi yediriyor. Neden burayı dünyanın yedi harikasından biri saydıklarını şu an daha iyi anladım. Burası kesinlikle bir tapınak. İşin komik kısmı İnkalar güneşe ve aya tapıyor. Yani buradan güneş ve ayı görmek çok zor. İnsanları zaten fikir ayrılığına düşüren en büyük yanılsama da bu oldu. Kusura bakmayın, nefes almakta çok güçlük çekiyorum. Yani normalde nefes aralıklarını kesmek istiyorum ama manzara için bölmeyeceğim. Buraya katılım için her iki saatte bir iki bin kişi sınır koyulmuş. Yani fazlasını kaldırmayacağını düşünmüşler ve kesinlikle haklılar. iki bin kişi bile bence iki saatlik bir aralıkta çok fazla. Yani saatlik rezervasyon yapıyorsunuz bu müzeye. Bu arkadaşlarla birlikte gelmiştik Cusco'dan. Hola guys, how are you today? I feel shit. <laughs> Has siktir. Abi bu ne? İnanamıyorum. Herkese merhabalar tekrardan. Şu an Machu Picchu'dayız. Yaklaşık buraya gelmek için tahmin ediyorum iki yüz dolara yakın para harcadık totalde iki kişi için. Her seferinde buraya gelmeden öncesinde kendime sorduğum bir soru vardı. Buraya gelmeye gerçekten değecek mi diye. Ama geldiğimiz nokta itibariyle her adımına, harcadığım her bir kuruşa değdiğini ifade etmem gerekiyor. Buraya geldiğimizde bulduğumuz şey İnkaların oluşturduğu bir kentten çok daha fazlasıydı. Buradaki manevi ruhu sonuna kadar hissetmeyi başarabildik. Buranın yapılış amacıyla alakalı çeşitli söylentiler var ama en temel inanış buranın bir tapınak olduğu.
Şimdi buradan düz taş yapılar olarak gözüküyor ama mimari olarak aslında çok fazla şey an- ifade ediyor. Düz mantık söyleyelim. Diğer bölgelerdeki taşların arasına kart soksak bile girmiyor. Yani buraya sadece buradaki yapılan yapıların aslında yüksek mertebe insanlar için yapılmadığı sonucu ortaya çıkıyor. Buradaki evlerin doğasına baktığımızda da aslında lüks yapıdan uzaklaşmaya çalışıldığı anlaşılıyor. Bunun iki sebebi olabilir. Birincisi buraya malzemelerin ve materyallerin getirilme zorluğu. İkincisi de buradaki e, yapıların e, yüksek mertebe insanlar için olmadığı sonucu ortaya çıkıyor. Ama her iki sonuçta da ortada olan bir gerçek var. Burası dünyanın yedi harikasından biri ve burası inanılmaz gözüküyor. Orada geldiğimiz yolda şuradan tırmanmaya başladık ve yukarıya doğru gelmeyi başarmıştık. Hayatımdaki en zorlu tırmanışlardan biriydi. Selamlar arkadaşlar, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Biraz yorulduk. Kafamıza güneş geçti ama buradaki bu seyir zevki gerçekten her şeye değer.
Peki Machu Picchu hakkında bu kadar para harcadıktan sonra değer mi sorusuna ne cevap veriyoruz?
Kesinlikle, hiç şüphesiz. Kesinlikle.
Buradan sonrasında Peru'ya insanların gelmesi için tavsiyede bulunur muydun? Çünkü öncesinde deneyimlerin çok olumsuzdu.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Peru'ya sadece Machu Picchu için gelmeyi planlayan insanlar varsa kesinlikle öneririm gelmelerini.
Peki Peru'dan sonrasında Güney Amerika hakkında fikirlerin değişti mi?
Değişti diyebilirim. Önceden ön yargılı düşüncelerim vardı ama buraları gördükten sonra, insanlarla tanıştıktan sonra kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz.
Oh my God!
Fuck's sake. <laughs> What's your problem?
Çıkışa doğru yönelmeye başladık. Şehrin içi en az dışarıdan gördüğümüz kadar güzel gözüküyordu bizim için. Hello guys. Şimdi iniş yoluna doğru geçtik. Aynı yürüdüğümüz merdivenleri tekrar inmek zorunda kalacağız. İnanılmaz güzel fotoğraflar çektik. Instagram'dan da paylaşacağım sizlerle. Ah, geldiğimiz yolda çok zorlandık. Biz iki buçuk saate geldik ama Cemal kırk beş dakikada çıkmış. Ya, ya vücudumuz ham. Doğruyu söylemek gerekirse Cemal tek seferde çıkmış. Biz en azından beş on kez mola vermiştik çıkış yaparken. Şimdi ineceğimiz yolda aslında daha zorlanacağımızı düşünüyorum ben. İnmek daha hızlı olacak ama her zaman inmek çıkmaktan daha zor oluyor. Ayak kaslarına çok fazla yük biniyor inişte. Umuyorum güzel bir şekilde ineriz. Dağ başını duman almış, yürüyelim arkadaşlar.
Lay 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 lay.
Güneş ufukta şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Lay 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 lay.
Sonunda inmeyi başardık. <laughs> Artık daha fazla tırmanmak veya inmek yok. Bu gerçekten benim için çok güzel bir haber. Tren yolundan devam ederek geri dönüşe doğru ilerleyeceğiz. Yanımızda Cemal de olacak ama Birit bizden ayrılıyor. O bir gece daha buradaki şehirde kalacakmış. Rezervasyonu varmış. Her şey şimdilik bizim için yolunda. Sadece çok yorulduk ve acı çekiyoruz. Dün on iki on üç kilometre, bugün yaklaşık totalde on beş kilometre yürüyeceğiz. Ondan sonrasında otelde tahmin ediyorum ki iki gün kalan iki gün kadar hiçbir şey yapamayacağız. Şimdi yağmur başladı burada ama bizim hareket etmemiz lazım. Biraz yağmur dinsin diye bekledik ama hiç dinecek gibi gözükmüyor. Problem şu, saat iki buçukta otobüsümüz var ve bizim yürüyeceğimiz yol zaten minimum iki saatte çıkıyor. Yani ekstra iki saat daha yürüyeceğiz tren yolundan ama bu yağmurda nasıl yürüyeceğiz hiç fikrim yok. Cemal kendine şöyle güzel bir cover yapmış. Çok tatlı duruyor. Hatice'nin de yağmurluğu var. Ayrıca bak Alman kızımızın da bir yağmurluğu var. Çok tatlı. Normalde bizim yürüdüğümüz bu yolu tren yolculuğuyla seyahat ediyor insanlar ama Perulu insanlara verilen fiyat farklı, turistlere verilen fiyat farklı. Yanlış hatırlamıyorsam kişi başına elli dolar civarı bir para ödememiz gerekiyordu on kilometre yolu yürümemek için. Ama ben şahsen yürümeyi daha sağlıklı buluyorum. Bölgede sık sık mola vererek fotoğraf ve video çekme şansımız oluyor. Tren yine de sofistike bir deneyim ama on kilometre için de o parayı vermek bana birazcık andavallık geliyor. Turistiz de o kadar da ötmeyin be abi. Şimdi Hidroelektrika'ya çok yaklaştık. Yaklaşık üç yüz metre kadar bir yolumuz kaldı. Ama <laughs> çok eğlenceli olsa da çok yorucu bir yolculuktu. Şimdi otobüsümüz hareket edecek. Otobüs demeye bin şahit lazım ama ondan sonrasında yaklaşık bir altı saatlik bir yolculuğumuz olacak. Şimdi Türk arkadaşımızla vedalaşalım diye bekliyoruz. Acele et! Kanka seni çok özleyeceğim. Bir Türk gibi iki kere. <laughs> Bunu dünyada Türklerden başka yapan yok.
Görüşürüz Cusco'da.
Seni çok özleyeceğiz. Cusco'da görüşmek üzere. Her şey gönlünce olsun. Şimdi yola çıktık. Hatice arkada çocuklarla beraber oturuyor. Ah, Türk arkadaşımız da aslında bizle beraber geliyormuş ama en önde yer bulduk sadece ona. Hadi o çocuklara yardım etsene, sana zahmet.
Kıpırdayamıyorum ki. Halbuki midem bulandı artık.
Şimdi <laughs> Hatice çocuklarla beraber duruyordu.
<laughs> Yemin ederim.
Sorun neydi yavrum?
Ya çok fazla osurdular ve benim midem bulandı yani.
<laughs>
Ben yirmi dört yaşındayım. Böyle bir hacimde yani gaz çıkarmıyorum.
Çocukların ayakları çıplaktı, ben gördüm.
<laughs> Üşümüş olabilirler.
Şu arkadaş bizi eve bırakmadı. Meydana yakın bir yerde bırak. Ne haliniz varsa görün dedi. Ön koltukta seyahat nasıldı?
Ben güzeldi, uyuduk. Güzel geçti, uyuyabildim.
Uyuyabildin mi lan? Biz arkada çok sardık.
<laughs>
Tiplere baksana. Belçika Fransa grubu. Haydi. Avrupa Kupası'ndan ayrılalım.